Evet arkadaşlar. Bugünkü konumuz Google'da şu şekilde göstereyim. Virüs taraması başarısız oldu uyarısını siz de alıyorsanız bu videoyu izleyerek daha hızlı çözümleri elde edeceksiniz. İlk önce şu şekilde bir resim indirmeye çalışalım. Örneğin şu. Farklı kaydet diyelim. Masaüstü diyelim. İndir diyelim. Gördünüz. Bu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde de deneyelim. Çat çat. Bakalım. Yine aynı şekilde virüs taraması başarısız oldu diyor. Kapatıyoruz. Buradan kayıt defteri düzenleyicisine geliyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisini açıyoruz. Buradan ilk olarak lokal makineden Software'a, Software'dan da Microsoft'u buluyoruz buradan. Microsoft, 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 Microsoft görüyorsunuz burada. Microsoft'tan sonra da Windows'u buluyoruz. Windows'u buluyoruz. Windows, Windows, Windows nerede bu Windows? Windows'u arıyoruz. Bulduk. İşte Windows burada. Windows'un da içine giriyoruz. Buradan da Current versiyonu buluyoruz. Current versiyon burada. Current versiyonunda Policie'si buluyoruz. Policies. Policies nerede? Burada. Policies de buluyoruz. Bunun içinden de şu şekilde biraz kaydırayım. Attachments'ı buluyoruz. Bunu. Bunun üstüne tıklıyoruz. Görüyorsunuz buraya geldi. Buna sol, sağ, değiştir diyoruz. Buradaki değerini 3 olarak gözüküyor. Bunu 0 olarak veriyoruz. 0 olarak verdik mi? Evet, verdik. Şu anda onayladık. Kapatıyoruz bunu. Tekrar Google'a geliyoruz. Google'dan fark etme tekrar. Ondan sonra mesela evet, fark etmek burada herhangi bir resim. Şunu indirelim diyelim. Bunu indirdik. Gördünüz, indirdi. İşte çözüm bu kadar basit. Yani ama bunu sadece dediğim gibi Google'da virüs taşınması başarısız olduğu yazıyı gördüğünüz zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şeyle başka bir şekilde kullanamazsınız. Ama Google buradan araçlar ayarlara gelip buradan da gizlilik güvenlikten buradaki şeyleri kapatmanıza hiç gerek yok. Güvenliği falan kapatmanıza gerek yok. Çünkü güvenliği kapattığınızda hiçbir etkisi olmuyor. Bir şey yaramıyor. Dediğim gibi en etkili ve kesin çözüm bu şekilde kayıt defteri düzenleyicisinde oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.